I've been winning like I found a perfect Chico.
Herkese günaydın. Kahvemi aldım. Hindistan cevizi yağlı. Birazdan da spora başlayacağım.
One, two, three, four.
Gerçekler bir. Gerçekler iki. Böyle yani bu on beş saniyelik Reels çekimleri asla şeydeki gibi olmuyor. Videolardaki gibi olmuyor. Ben bu eşyaları işte oğlum hazır uyurken bütün Reels'ları çekiyorum. Sonra onun uyanmasına yakın topluyorum. Çünkü çektikten sonra bir de bunları toplayıp yerleştirecek halim kalmıyor. <laughs> O yüzden böyle ev darma duman.
I know where I'd rather be tonight. I know where I'd rather be tonight. Playing with.
Akşam yemeğim böyle bir şey. Göbek salata. Üstünde e, hindi füme, yoğurt ve mısır var. Böyle e, pratik bir akşam yemeği yiyeceğim. Yarın görüşürüz. İkinci günden merhaba. Bugün spor yok. Onun yerine temizlik var. Şimdi e, salonu robot süpür-, süpürge yapıyor. Ben de e, bu tarafı yapacağım. Tozunu falan alacağım. Çok iş var. Şimdi şöyle bir siyah tişört giydim. Altıma da influencer tight'ı, olmazsa olmaz bu tight'ı geçirdim. Şurada çok tatlı terlikler aldım. Çok memnunum bu terliklerden.
Girl, I take that hate and eat that shit for breakfast. And yeah, I like my eggs with a side of mad shit. When you talk, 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 give me another coffee. Talk, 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 fuel up my body. Guess I got an appetite for shit that built me up inside. I eat it, eat it, eat it all up. And then I get stronger. Eat it, eat it, eat it all, eat it all up. And then I get stronger. Little girl with holy stockings, looking like an easy target.
Şimdi burada robot süpürge çalışıyor. Salonu o yapacak. Ben toz alacağım ve diğer odaları yapacağım.
Nah, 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 you ain't good enough. Nah, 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 you can't sit with us. Mom and dad ain't got no money, so they thought they tried to bully. Nah, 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 you can't fuck me up. Nah, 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 I just raised my cup. Bitter taste. Bitter. Life give me the bitter, but you know I ain't a spitter, so I clean my plate. Uh, yeah, yeah. And I ain't got the pity for your petty and your envy and your sour grapes. No, sir. Say I'm nothing kosher, but the bills in my bank account beg to differ. Yeah, yeah, yeah. If you're gonna serve up tea, set a table up for me.
Şimdi öğle yemeği yiyeceğim. Annemler tavuk suyu çorba yapmıştı. Bu sefer hazıra konuyorum bugün. Oturma odasına şöyle bir kitaplık ya aldı, yani daha önceden aldık. Bugün onu yerleştireyim diyorum. Şurası tam ışığın geldiği bölüm. Şunu da kapatayım. Böyle hamilelikte aldığım ya da anne bebek gelişimiyle ilgili kitapları koymayı planlıyorum. Hatta gerçi şimdi bir çılgınlık yapıp bütün kütüphaneyi indireceğim. Sanki hiç yorgun değilmişim gibi.
Hali bu kitaplığı dediğim gibi işte siyaset burada, tarih burada, psikoloji, normal romanlar şeklinde gitti. Sonra aşağıya biraz daraldım, o yüzden <laughs> fırlatıp atmış olabilirim. Burada da çocuk bölümü var. Diğerlerini de sonra dolduracağım. Şimdilik boş. İnanılmaz yoruldum. Bir yeşil çayı hak ettim bence. Şimdi yeşil çay zamanı. Belki biraz edit falan yaparım ya da video izlerim. Çok yoruldum bugün <laughs> gerçekten. Kameraya çekeyim derken bütün şeyi dökmek. Yeşil çay keyfi.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
Girl, I take that hate and eat that shit for breakfast. And yeah, I like my eggs with a side of mad shit. When you talk, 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 give me another coffee. Talk, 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 fuel up my body. Guess I got an appetite for shit that built me up inside. I eat it, eat it, eat it all up. And then I get stronger. Eat it, eat it, eat it all, eat it all up. And then I get stronger. Little girl with holy stockings, looking like an easy target. Nah, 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 you ain't good enough. Nah, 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 you can't sit with us. Mom and dad ain't got no money, so they thought they tried to bully. Nah, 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 you can't fuck me up. Nah, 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 I just raised my cup. Bitter taste. Bitter. Life give me the bitter, but you know I ain't a spitter, so I clean my plate. Uh, yeah, yeah. And I ain't got the pity for your petty and your envy and your sour grapes. No, sir. Say I'm nothing kosher, but the bills in my bank account beg to differ. Yeah, yeah, yeah. If you're gonna serve up tea, set a table up for me. 'Cause girl, I take that hate and eat that shit for breakfast.
Selam. Bugün hava çok kötü. Ee, spor yaptım. Şimdi biraz edit yapacağım videoları. Onun dışında yarın bir market alışverişim olacak. Böyle bugün pek bir şey yapmadım. Evdeyim zaten. Karantina. Dışarıda çıkmadım. Bakalım. Spor yaptım. Yarın bu hafta üç kere spor yapmış oldum. Ee, herhalde yarın böyle stretching, yoga gibi bir şey yaparım. Gerçi Alp'le yoga yapmam çok zor ama herhalde böyle esneme falan yaparım diye düşünüyorum. Bu şekilde.
Dokuz buçuk ya ona yirmi falan var. Ama bir park sözüm var. Şöyle üstüme ne bulduysam geçirdim. Şapkam da bayağı bir kendini belli ediyor. Bugün ne yapacağım? Evdeyim. Bir market alışverişim var. Ona gideceğiz. Ee, gelince aldıklarımı gösteririm. Bugün istediğimi yiyebileceğim bir gün. Hamburger ya da Meksika yemeği, ikisinden birini yemeyi düşünüyorum. Bakalım akşam görürsünüz zaten.
I know where I'd rather be tonight. I know where I'd rather be tonight. Playing with fire with you. Playing with fire with you.
Size Trendyol'dan aldığım birkaç parça ürünü göstereceğim. Hepsini değil ama gerçekten beğendiklerimi göstereceğim. İlk önce bu takımdan başlayayım. Bunu ben ayrı ayrı aldım ama aynı tonlarda, resmen takım gibi. Çok hoş. Bu taytlar zaten çok moda ama dediğim gibi iç çamaşırı gösteriyor. Böyle direkt uzun bir şey giymeden dışarı çıkmanız mümkün değil. Yani onu bilin, ona göre alın bence. Belki spora giderken falan giyersiniz. Bu üstümdekini de yine Milla'nın. Yatağın üstü korkunç. Ee, bunu da large aldım. Ee, daha uzun bir şey bekliyordum. Biraz kısa geldi. Pek beklediğim gibi gelmedi ama dolarlı. O yüzden bunlara böyle bakabilirsiniz. Şimdi diğer ürünleri çek. Ve ikinci parçam bu. En çok beğendiğim parça bu oldu. Bu kot gerçekten çok güzel duruşu ve kumaşı, hem de fiyatı da çok uygundu. Üstümdekini geçen sene Zara'dan almıştım. Böyle beli açık bir şekilde kombinledim. Paçaları falan da bana tam geldi. bir altmış sekiz boyum. Kesmeyi ya da kestirmeyi düşünmüyorum. Ben çok beğendim. Mutlaka bakmalısınız. Bunun Zara'da aynısı iki yüz elli dokuz T L'ye satılıyor. O yüzden ben bayağı beğendim bu parçayı. Bu alışverişimde en çok beğendiğim parça bu olabilir. Bayağı beğendiğim bir parça oldu. Bu gömlek e, biraz buruşuk. Ama e, aslında bu gömlek. Ceket diye geçiyor sitede ama bu gömlek. Bu ekru pantolonu da mom jeans. Aslında geçen sene de bakmıştım. Hoş ama sanki çabuk gevşeyecek gibi bir hali var ama yani fiyat performans açısından bakılabilir iki parça ama dediğim gibi bu bir ceket değil. İnce bir e, gömlek, yani ince bir ceket ya da gömlek kategorisinde. Neden ceket demişler bilmiyorum. Böyle Trendyol alışverişim. Market alışverişimi paylaşıyorum sizlerle. Şöyle bir çay aldım. Çaysız asla yapamıyorum. Evet, kahve içiyorum ama kahvaltıda mutlaka çay içiyorum. Ton balığı aldım. Güzel oluyor, pratik oluyor.
Ee, bu taraftan devam edeyim. Şöyle haşlanmış e, kırmızı fasulye aldım. Nohut aldım. Salatalar da güzel oluyor. Bu Alpro'nun çok pahalı ama indirim vardı. O yüzden bu yulaf sütünü çok merak ediyordum. Mesela şekersiz badem sütü şu Fomilk'in, e, onu da severek e, kullanıyorum. Ama bununla indirim olunca hatta dört lira daha ucuzdu bu. Bunu aldım. Kahvelerde falan çok güzel oluyor. Sütü bırakıyorum. Yaban mersini aldım pankeklere. Muz aldım yine pankekler için. E, yoğurt aldım. Bu Sekin çiftlik yoğurdunu çok seviyorum. Eskiden evde yoğurt yapardım ama şimdi hiç vaktim yok. Yeşillik marul aldım. Ee, daha sonra kereviz sapı aldım. Böyle bir detoks suyu falan yaparsam kendime. Yumurta aldım tabii ki. Ve sütlü kurabiye çikolatası aldım. Bunlar çok güzel oluyor. Böyle banana breadlerin, kurabiyelerin üstüne falan tatlandırıyor. Bu şekilde bir alışveriş oldu. Market alışverişim.
Evet, bu kadar sağlıklı yedikten sonra hamburger söyledim. E, bugün zaten benim cheat meal dediğimiz böyle kaçamak günüm. O yüzden şimdi Netflix izleyip bir şeyler yiyeceğim.
Ah, görebiliyor musunuz? Ee, yeni bir diziye başladım. Ama henüz çok sarmadı. İkinci bölümde hatta yarıda bıraktım. The Bold Type diye. Hı. Şöyle bir şey. O zaman e, bu vlogu burada bitiriyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.